Bugün casusluk skandalını konuşacağız. Deva Partisi'nin kurucularından birisi olan Metin Gürcan, emekli bir asker, analist ve stratejist olarak hayatına devam ediyor. Bir siyasi aktör olarak yeni kurulan bir partinin kurucuları arasında yer alıyor. Bir gece yarısı evi basıldı, evinde arama yapıldı, sabaha karşı gözaltına alındı. Gözaltı süreci bittikten sonra da çıkarıldı. Sulh Ceza Mahkemesi'nde tutuklandı. Yapılan suçlama casusluk. Yandaş medyada Metin Gürcan'ın çeşitli elçilik mensuplarıyla yaptığı görüşmeleri çarşaf çarşaf okuduk. İtalya ve İspanya'dan söz ediliyor. E, bu ülkelerde çalışan bazı diplomatlara zarf içerisinde bir kısım analizler teslim ettiği ve karşılığında da ayda dört yüz dolar gibi bir meblağ, bir ücret aldığı ortaya çıktı. Metin Gürcan gerçekten bir casus mu? Bugünkü yargı ortamında insanlar çok ağır suçlamalarla karşı karşıya kalıyorlar. Kendilerinin suçsuz olduğunu ispat etmekle baş başa bırakılıyorlar. Böyle bir mecburiyetle karşı karşıya kalıyorlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Daha önce yazdığı bir kısım yazılar, on beş Temmuz'dan sonra Türk Silahlı Kuvvetleri, eski bir mensup olduğu Türk Silahlı Kuvvetleri'ndeki bir kısım tasfiyeler, oradaki bir kısım subayların cezalandırılmasıyla ilgili yaptığı yayınlar, yazdığı yazılar, İngilizce makaleler Metin Gürcan'ın eleştirilmesine yol açıyor. Metin Gürcan olayı bize şunu gösterdi. Kasabın bıçağını yalamak iyi bir fikir değil. Bunun ötesinde elbette ki Metin Gürcan'ın o makalelerini, o yazılarını, o açıklamalarını eleştirmeye devam edeceğiz. Ama her şeyden önce adil davranmak ve hukukun ne yaptığına bakmak zorundayız. Metin Gürcan'ın hataları, Metin Gürcan'ın günahları, Metin Gürcan'ın yanlışları bir tarafa, onları ayrıca konuşalım. Ama gerçekten Metin Gürcan bir casus olabilir. Buna fokuslanmak istiyorum. Metin Gürcan bir casus olabilmesi için gerçekten devletin gizli belgelerini ifşa ettiğine dair güçlü delillerin ortaya konması lazım. Hala devletin bir kısım gizli belgelerine ulaşabiliyorsa zaten öncelikle bunu bir araştırmak lazım. Devlet içindeki bir bilgiye ulaşıyor ve bunu da bir yabancı devlete satıyorsa bu bilgiyi aldığı birilerinin söz konusu olması lazım. Bir kişi tek başına, dışarıdan sivil bir vatandaş tek başına casusluk yapamaz. Muhakkak devlet içerisinde bilgileri aldığı birilerinin olması lazım. Buna dair herhangi bir malumatımız yok. Casusluk yaptığı ülkelerle ilgili, o ülkelerin diplomatik pasaport taşıyan bireyleriyle ilgili, personelleriyle ilgili bir işlem yapılması gerekiyor. Çünkü casusluk tek başına işlenebilen bir suç değil. Bununla ilgili herhangi bir girişimde bulunulmuş değil. Mesela Dışişleri Bakanlığı'nın işte İspanya Büyükelçisini çağırıp ya da İtalya Büyükelçisini çağırıp nota verdiğine dair bir bilgiye sahip değiliz. Başka ülkelerde yaşandığında görüyoruz. İşte Rusya falanca Amerikalı diplomatı ya da şu kadar sayıda Amerikalı diplomatı sınır dışı etti. Ya da Amerika hakeza ya da başka ülkeler. Şayet bir diplomatı Casusluk yaparken suçüstü yakaladıysanız, çünkü telefon dökümlerinde muhatabın konuşmaları da var. Elbette teknik takipte, fiziki takipte yapıldığı için muhatabı da tanıyordur e, emniyet güçleri. O zaman bu personelle ilgili herhangi bir işlem yapıldı mı? Bir sınır dışı, bir istenmeyen adam işlemi yapıldı mı? Buna dair de bir gelişme yok. O zaman Metin Gürcan'ın tek başına bu casusluk faaliyetini icra edebilmesi mümkün değil. Metin Gürcan gerçekten casusluk faaliyeti icra ettiyse devlet içerisindeki unsurları, devlet içerisindeki bağlantıları ve yabancı devletlerin e, herhangi bir müeyyideye, herhangi bir yaptırıma karşı karşıya kalması gerekiyor. Ve Türkiye'de casusluk suçlaması gerçekten çok komik boyutlara ulaştı. Ve daha kötü örnekler var işin açıkçası. Yani Metin Gürcan'da hiç olmazsa e, bir zarf içerisinde bir kısım analizler teslim ediyormuş. Kendi analizleri olduğunu söylüyor savunmasında ve karşılığında da bir ücret alıyormuş. Daha kötü casusluk suçlamaları neydi? Yakın tarihte birkaç yıl içerisinde hala etkileri devam ediyor. Gazeteci Can Dündar, Cumhuriyet Gazetesi'nin genel yayın yönetmeni olduğu dönemde gazetesinde manşet yaptığı haberden dolayı casusluk suçlamasıyla karşı karşıya kaldı. Bir casus elde ettiği bilgiyi gazetesinde manşet yapıyorsa ona casus değil, ona gazeteci denir. Bu suçlamanın ne kadar absürt olduğu daha sonra ortaya çıktı. E, yargı mekanizmaları her ne kadar iddianamede, her ne kadar suçlamalarda casusluk suçlaması mevcut olsa da suçun fiili unsurları gerçekleşmediği için beraat verdiler. Ama hala yandaş medya haber yaparken, manşet yaparken, fotoğrafını kullanırken casus diye bahsediyor, casus diye söz ediyor. Aynı dosyada Enis Berberoğlu, o da bir gazeteci, eski Hürriyet Gazetesi Genel Yayın Yönetmeni, C H P milletvekili, C H P Genel Başkan Yardımcısı, o da cezaevine girdi. Casusluk suçlamasıyla karşı karşıya kaldı. Onun da suçu Can Dündar'a e, yayınladığı gazetesinde manşet yaptığı bilgileri vermek. Savcıların suçlaması buydu. Enis Berberoğlu da bu suçtan beraat etti. Ama hiç kimse bilmiyor. Neden? Çünkü yandaş medya haberlerin içinde minicik ayrıntı olarak bu bilgiyi veriyor. Ama başlıklarda hala Enis Berberoğlu'ndan ya da Can Dündar'dan casus diye söz ediyorlar. Milliyetçiliği, negatif milliyetçiliği, kafatasçılığa varan milliyetçiliği bu kadar köpürttükleri bir ortamda insana yapabilecekleri en ağır suçlamalardan bir tanesi bu. Can Dündar adliye çıkışında biliyorsunuz silahlı bir saldırıya da muhatap oldu, maruz kaldı. E, saldırganla ilgili de doğru dürüst bir adli işlem de yapılmadı. Benzer bir durumu Hizmet Hareketi yaşadı, yaşıyor, halen yaşıyor. Havuz medyasının başlıklarına bakarsanız Gülen cemaati tarafından, Mossad tarafından yönetiliyor.
Yani ajanlık yapıyor. Ama bugüne kadar yaklaşık bir buçuk milyon insan hakkında soruşturma yapıldı. Herhangi birisine somut olarak şu bilgiyi almışsın ve şu ülkeye vermişsin ya da şu bilgiyi almışsın, S I A'da şöyle kullanmışsın ya da S I A'da şu adama teslim etmişsin gibi herhangi bir somut suçlama yapılmadı. Hatta tam tersine aynı gün mesela Sabah gazetesinin İngilizce versiyonuna baktığınızda Hizmet Hareketi'ni dünyaya şeriatçı, İslam devleti peşinde koşan bir cihadist örgüt gibi sunmaya çalışıyor. Türkiye'deki aynı günkü nüshasına bakıyorsunuz, S I A tarafından, Mossad tarafından yönetilen bir e, cemaat olduğunu iddia ediyorlar, ileri sürüyorlar. Gerçek casusları takip etmeyi bırakıp böyle uydur kaydır casusluk skandallarıyla insanları oyalıyorlar. İnsanların, toplumun milliyetçi e, duygularını biraz daha fazla gaza getirmiş oluyorlar. Düşmanlaştırmak istedikleri, şeytanlaştırmak istedikleri şeyler için, insanlar için, gruplar için, partiler için kullanabilecekleri çok kullanışlı bir araca dönüşüyor. Burada dikkat çeken bir diğer unsur da Deva Partisi'nin ve Genel Başkan Ali Babacan'ın çekinik tavrı. Zannediyorum onları önceden bilgilendirmişler, brief etmişler ki ilk günden itibaren çok mesafeli duruyorlar. Metin Gürcan'ı savunurken umarız bir siyasi operasyon değildir, umarız siyasi gayelerle gerçekleştirilen bir olay değildir gibi çok mesafeli ve çok soğuk bir savunma görüyoruz. Yargılama neticesinde doğru kararı bulabilecek miyiz? Doğru karara ulaşabilecek miyiz? Şüpheliyiz. Rejimin suçladığı her kişiye e, zaten normal şartlarda da bu böyledir biliyorsunuz. Suçluluğu kesin olarak ispat edileceği ana kadar herkes suçsuzdur. Metin Gürcan'la ilgili de böyle olduğunu düşünüyorum. Hele hele bu yargı ortamında, hele hele bu rejimin yargısında böyle olduğuna dair kanaatim biraz daha güçleniyor. Elbette ki Metin Gürcan vaktiyle kasabın bıçağını yalamasının faturasını da şimdi ödüyor. Toplum kesimlerinde yeterince destek bulmuyor. İlk gün desteğinizi bekliyorum diye tweet atmış olsa da ben mesela tweetini göremedim. Neden? Çünkü hiçbir iletişimimiz olmadığı halde beni engellemişti. Tweetlerini göremiyordum zaten. Umarım Metin Gürcan'ın bugün yaşadığı olay bundan sonra bir kısım insanların gözünü açmasına, bir kısım insanların e, hani bir tabir vardır, kurtlara tahabbüp, aç kurtlara sevgi gösterisi onların sadece iştahını kabartır, dönerler dişlerinin, tırnaklarının kirasını isterler. Aynen öyle oluyor. Umarım bundan sonra insanlar hiç olmazsa Metin Gürcan'a bakarak buradan ders alırlar ve kasabın bıçağını yalamaktan vazgeçerler. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız ve bildirimleri açarsanız size çok daha kolay ve çok daha hızlı bir biçimde ulaşmaya çalışırım.